وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ İnsanı biz yarattık. Ve na'lemu ma tuvesvisu bihi nefsuhu. Nefsinin ona fısıldadığı şeyi de yine biz biliriz. Nefsinin ne fısıldadığını biliriz. Ve nahnu biz akrabu ileyhi ona yakınız. Min hablil verid şah damarından daha yakınız ona. Akrab ismi taftil kalıbında ekber gibi. Biz ona daha yakınız. Nereden? Şah damarından, hablil verid. İz yetelakkal mütelakkiyani iki alıcı alır, kaydeder. Anil yemini sağından, sağdan ve anil şimali ve soldan, sol tarafında gayit oturan, sağda ve solda oturan iki kaydedici, mütelakkiyan, alıcı, telakki etmek, almak, edinmek. Yani burada adeta bir kameranın varlığını hissediyoruz. İnsanın yapıp ettiklerini kaydeden sağında ve solunda iki kameracı oturmuş ve insanın her yaptığı şeyi bir bir kaydediyor. Surenin baş tarafında da o ifade edilmişti. Ma yelfizu min kavlin. Konuştuğu bir söz yoktur ki illa ancak ledeyhi onun yanında rakibun bir gözetici, atidun tespit edici olmasın. Hiçbir şey söylemez ki onu gözleyen, tespit eden birisi bulunmasın. Ve caet sekratul mevti ölüm sarhoşluğu geldiği zaman bil hakkı gerçekten, hakikatte gerçek bir ölüm, yani tam öleceği o anda zalike işte bu ma kunte minhu tahid ona deniyor ki işte senin kaçıp durduğun şey. Zalike bu ma o şeydir ki kunte minhu tahid sen ondan kaçıyordun. Kaçıp durduğun şey.
Ve nufiha fis-suri, surada üfürülmüştür. Zelke işte bu yevmül vaid, vaat edilen gündür. Azap günüdür. İşte tehdit olunduğu, olunulan gün. Vaid. Vaat olumlu manada kullanılır cennet için mesela. Vaid de cehennem için kullanılır. Onun için işte bu azap günüdür diyebiliriz.